İndirim takipçileri, Şok Aktüel indirimli ürünlerini tek tek inceliyoruz. Paşabahçe kayık tabak 15 lira. Hazneli kesme panoları 25 lira. Paşabahçe borcam dilimli fırın tepsileri 50 lira. Beyaz raf altı düzenleyiciler 30 lira. Üçlü granit döküm sahan takımları 16, 18, 20 santimetrelerde 250 lira. Plastik kapaklı cam saklama kapları 750 mililitre 35 lira. Beğen butonuna da tıklayabilirsiniz. Mutfak masa örtüleri çeşitleri farklı desenleriyle 40 lira. Beğen butonumuzu lütfen ihmal etmeyelim. Tek kişilik desenli yorganlar 150'ye 220 ölçüleriyle farklı desenleriyle 150 lira. Borcam güveç kapları 60 lira. Esnek silikon bulaşık kurutmalık matlar 20 lira. Çelik sütlükler sos tencereleri 1 litre hacimlerinde 100 lira. Üçlü hasır ekmeklik sepetleri 70 lira. Renkli çay termosları 1 litre hacimlerinde farklı renkleriyle 50 lira. 2 kişilik toplam 4 parça dekorlu çay fincanları takımları 130 lira. İkili granit sahan tava takımları 20-26 santimetrelerde 280 lira. İki bölmeli patates soğan saklama kovaları 10 litre ve 10 litrelik toplam 20 litre hacimlerinde saklama kovaları 60 lira. Üçlü süzgeçli meyvelik kase takımları 45 lira. İkili ahşap merdane ve yer sofrası takımları 75 lira. İki bölmeli cam kahvaltılık reçellikler 40 lira. Elleriniz dert görmesin. Beğen butonumuzu lütfen ihmal etmeyelim. Destekleriniz için çok teşekkürler. Tek kişilik desenli battaniyeler 140'a 220 ölçüleriyle farklı desenleriyle 130 lira. Doğal gazlı beyaz set üstü ocaklar 1100 lira.
Bambu tepsili pizza sunum tabakları, dilimli tabaklar, servis tabakları 60 lira. Çift kişilik sıvı geçirmez yatak ve ikili yastık alezleri takımları 130 lira. Üçlü granit mini tencere tava takımları, sos tencereleri, tavaları takım 250 lira. Renkli el ve yüz havluları çeşitleri 28 lira. Has cevherden kızartma teli ile granit kızartma tencereleri 140 lira. Wellsoft televizyon battaniyeleri farklı renk seçenekleriyle 70 lira. Paşabahçe'den ikili borcam oval fırın kapları setleri 1500 ve 3200 cc'lik takım 130 lira. Kaymaz tabanlı paspaslar farklı renk seçenekleriyle 70 lira. 6 kişilik toplam 36 parça çatal kaşık bıçak takımları 350 lira. Akel'den davul fırınlar 1100 watt güçlerinde 400 lira. Kalp görünümlü üçlü çerezlik kayık tabak takımları 30 lira. Çift kişilik desenli pike takımları farklı renk seçenekleriyle 130 lira. 6 kişilik toplam 18 parça yaldızlı yemek takımları 280 lira. Ayran karıştırma sürahileri 2 litre 40 lira. Kilitli kapaklı kek pasta fanusları 35 lira. 6 kişilik toplam 24 parça desenli yemek takımları 200 lira. Metal meyvelik sepetler 35 lira. Çelik patates ezici aparatlar 30 lira. İkili kelebek figürlü kahve fincanları setleri 70 lira. Paslanmaz çelik çaydanlık takımları 2,5 litre 200 lira. Çizgili masa örtüleri, yer sofraları bezleri farklı desenleriyle 70 lira. Çift kişilik Wellsoft battal boy yorganlar 220-240 ölçüleriyle farklı renk seçenekleriyle 150 lira.
İndirimleri birlikte takip edelim. Kanalımıza abone ol butonuna tıklamayı ihmal etmeyelim. Çift kişilik yatak örtüleri, ikili yastık kılıfları takımları farklı desenleriyle 200 lira. Ahşap merdiven görünümlü çiçeklik saksılık standları 200 lira. Tek kişilik lastikli çarşaflar 80 lira. Kumaş kirli çamaşır sepetleri farklı desenleriyle 50 lira. Çok amaçlı beyaz 5 çekmeceli şifonyerler, ayaklı şifonyerler 600 lira. Yan sehpalar, düzenleyiciler, çiçeklik standı olarak da kullanılabilir 150 lira. Emaye bakraç 5 litre hacminde 20 santimetre 200 lira. Beyaz çiçeklik raf standları 65 santimetre 55 santimetre, derinliği ise 25 santimetre 100 lira. İki raflı televizyon sehpaları 60 santimetre yüksekliklerinde, 120 santimetre genişliklerinde, derinliği ise 40 santimetre 550 lira. Ahşap ayakkabılık raf standları, metal ayaklı modeller 200 lira. 4 katlı plastik çok amaçlı sebzelik meyvelik düzenleyicileri takımları 100 lira. Fantom'dan su filtreli elektrikli süpürgeler 1100 lira. Slevs'ten su ısıtıcısı kettle'lar, kusura bakmayın, 280 lira. İki kapaklı ve bölmeli çok amaçlı beyaz dolaplar 60 cm genişliklerinde, 85 cm yüksekliklerinde, çok amaçlı dolabın, saklama dolabının derinliği ise 45 cm, 280 lira. Evet, müşteri sadakat programı dolayısıyla yazmış olduğunuz bütün yorumlar tek tek okunuyor ve dikkate alınıyor. Lütfen gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazarken semtimiz ile birlikte yazmayı ihmal etmeyelim. Beğendiğimiz ve gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka semtimiz ile birlikte yazıyoruz. Hatırlatmış olalım değerli izleyicilerimiz. Çok amaçlı ayakkabılık dolapları, beyaz ayakkabılıklar 70 cm genişliklerinde, 90 cm yüksekliklerinde beyaz ayakkabılık dolapları 500 lira.
Büyük örgü ipleri organizer çantalar farklı renk ve desenleriyle 50 lira. İki katlı ve standlı patates soğan saklama kovaları takımları 10 litrelik ve 10 litrelik standlı patates soğan kovaları. Ölçülerine videoyu durdurup bakabilirsiniz. 150 lira. CVS'den elektrikli dikey süpürgeler 800 watt güçlerinde 400 lira. Akel'den mini fırınlar 32 litre hacimlerinde 700 lira. 6 kişilik bambu tabaklı porselen kahve fincan takımları farklı renk seçenekleriyle 350 lira. 6 kişilik ahşap yemek masaları, altılı sandalye takımları, masanın ölçüleri 75 cm 1,5 metre, 6 kişilik masa sandalye takımları 2600 lira. Elleriniz dert görmesin. Beğen butonuna benim için tıklayabilirsiniz. Abone ol butonuna da tıklamayı lütfen ihmal etmeyelim. İndirimleri birlikte takip edelim. Destekleriniz için çok teşekkürler. Dörtlü emaye granit, içi granit, dışı emaye tencere takımları 18, 20, 24 ve 24 santimetrelerde takım 500 lira. Çiçek desenli emaye çelik tencereler 20 santimetrelerde cam kapaklarıyla 180 lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Müşteri sadakat programı dolayısıyla yazmış olduğunuz bütün yorumlar tek tek okunuyor ve dikkate alınıyor. Lütfen gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara semtimiz ile birlikte yazalım. Beğendiğimiz ve gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara semtimiz ile birlikte yazalım. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın indirim takipçileri.